Herkese merhaba değerli arkadaşlar. Hoş geldiniz. Sırada üçgende alan sözel çizim sorumuz var. Soruda bir ABC eşkenar üçgeni çiziniz. Çizelim. AB kenarının orta noktası K olarak işaretleyiniz. Şurası K. K AB'nin orta noktası. Bu durumda AK KB'ye eşit. BC kenarında KH dik BC olacak biçimde bir H noktası işaretleyiniz. BC üzerine bir H noktası alalım. KH BC'ye dik. Şurası 90 olur. 90 60. Şurası 30'dur. AC kenarı üzerinde 3MC eşit MA olacak biçimde bir M noktası işaretleyiniz. AC üzerine bir M noktası alalım. MC K iken MA 3K'dir. MC arası K, MA arası 3K. Eşkenar üçgenin bir kenarı 4K. Bu durumda şu parçalar 2K, 2K olur. 30 60 90'dan dolayı 30'un karşısı 90 yarısıdır. BH arası K, BC arası 4K. Bu durumda HC arası 3K olur. KM doğru parçasını çizelim. Bizden istenen KMCH dörtgensel bölgenin alanının tüm alanı oranı. Yani arkadaşlar şuradaki taralı bölgenin alanının tüm alanı oranı soruluyor. KC'yi çizip alan parsellemesi yapalım. KBC üçgeninde K tabanına S, 3K tabanına 3S gider. ABC üçgeninde 2K tabanına 4S, 2K tabanına 4S gider. Bu durumda AKC üçgenin alanı 4S. 4S'e 4K giderse K tabanına S, 3K tabanına 3S gider. Bizden istenen bakın şuradaki taralı bölge K, M, C, H dörtgensel bölgenin alanı 4S. Tüm alan 8S. Sadeleştirmeler yapıldığında bakın 1 bölü 2 olduğunu görürsünüz. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneği.